Esenyurt'ta yaşananları hepimiz televizyondan izledik. Belediye meclis üyelerini belediye almıyorlar. Burada biraz önce hep birlikte yaşadık. Mardin'de, Batman'da belediye meclis üyelerini belediye almıyorlar. Halkı belediye sokmuyorlar. Seçimle gelmiş belediye başkanlarını kayyumla görevden alıyorlar. Bunun için ancak şunu tarif edebiliriz. Yavuz hırsız ev sahibini bastırır. Aynen vaziyet bu. 1 Ekim'de Devlet Bahçeli'nin akrobatik kelamlarıyla bir açılımdan, bir barıştan söz edildi. Devletin uzattığı eli Kürt halkının tutmasından bahsedildi. O sıkılı elin, o uzatılan elin içinden ne olduğunu gördük. İşte kayyumlar bu elin içindekilerin bir göstergesidir. Arkadaşlar, bu kayyum düzenine karşı halkın belediyelerinin işgal edilmesine, gasp edilmesine karşı birleşik mücadele tek çıkar, tek çözüm yoludur. Belediye binalarının kapıları kırılarak belediye binalarına baskın yapılıyor. Böyle bir vahşet, böyle bir saldırı asla kabul edilemez. Bu demokrasiyle, seçme ve seçilme özgürlüğüyle hiçbir ilgisi yok. Bu bakımdan belediyedeki çalışanlar hizmet üretmeyecek. Bütün halk her yerde örgütlü olacak. Bu yukarıda merkezi sarayını kuranlar ilçelerde de illerde de saraylar kurmak istiyor. Bu saray düzenine karşı halk olarak mücadele edeceğiz ve bizler kazanacağız.